Smash Hit'in Knot yüz yirmi altının Rastgele Sahneler Modunun Sürüm iki sıfır dördündeki değişiklikleri anlatacağım. Oda ve sahne ve patron sahnesi tamamen yeniden düzenlendi. Kredilerin çalışması düzeltildi. Belirli şeylerin değişen işlevleri geldi. Kristallerin renkleri rastgeleye boyandı. Kristallerin tut-, verdiği toplar, toplar rastgele oldu. Varsayılan temel sahneler geri yüklendi. Zen modu, yerel çok oyunculu modlar ve eski sahneler kaldırıldı. Zorluk arttı. Beta ve erken menü müziği eklendi. Kapıların yapılandırılmanın yeni yolu geldi. Rastgele sahne Lua önemli ölçüde temizlendi. Eski kontrol noktaları eklendi. Mesela sonsuz mod sürüm sıfır dokuz sıfır sahne bir. S daha fazla oyunda sonsuzluk patronlarıyla karşılaşacağınız şeyler görüldü. Krediler rastgele sis ve temaya sahip oldu.